Merhaba arkadaşlar, ben Turbo. Bugün sizlerle beraber Yenilirsen Kaybedersin'in ikinci bölümünü oynayacağız. Geçen videoyu izlediyseniz eğer serinin nasıl olduğunu anlarsınız. Bugün Gus karakterini aldım arkadaşlar. Ben de yeni açıldı. Hem de video geçenki gibi çabuk bitmesin diye. Biraz düşük kademe bir karakter aldık.
Words aren't always enough.
İlk maçımızla başlıyoruz. Evet, hiç enerji yok piyasada. Sen neredesin ki? Ben ortadayım. 4 tane enerji var şu an burada. Tamam, bir tane de ben aldım.
What was that?
Ben öldüm. Enerjileri al bari, enerjileri al. Helal. Gel gel gel, şunu indirelim. Benim ulti ne işe yarıyordu ya? Lan. La yeter la klonunuz sizin ha. Ne yapıyor? Vura vura kaçıyor mu?
Hey, I'm just a kid.
Hiçbir şey yapamaz.
Onu kendine at al.
Kendime nasıl atayım? Sana atarım.
Direkt basıyorsun.
My balloon.
Hasar vermiyor zaten.
Ha.
Wait till I get spooky.
Tamam tamam. Klon mu kendisi mi anlamadım da. İnterneti kötü galiba arkadaşımızın. Hadi hadi. Arkadan ben onu öldüreceğim. Hoppa. Hoppa. İlk maçımızı kazanıyoruz. Güzel bir galibiyet oldu arkadaşlar.
I really hope somebody's watching this.
Hasarlarımız da güzel. Harun Bey bir 5 kill almış. Kaldığımız yerden devam edelim bakalım. Evet, ikinci maçta devam ediyoruz. Rakiplerimiz alırız ya, alırız.
Here we go again.
Sıkıntı yok. 3. Ultisi fena değilmiş aslında Gus'un ya. Öyle bir ultisi olduğunu düşünmüyordum. Ortaya gel Harun yavaştan. Harun Bey orta orta.
Birbirlerine girdiler. Birbirlerine girdiler. Oy, ortalık 56 burada. Birini daha indirdim. Birini daha indirdim. Çok güzel, çok güzel. Neler yapıyorum böyle. Oy. İyi, iyi, iyi. Ya şunun taretini öldürdüm.
Maybe I'll get the next time.
Çok iyi. Yukarı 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 yukarı. Bak bana yaklaşırsan ölürsün. Bana yaklaşırsan ölürsün. Çok yaklaşma istersen. O da hakkın rahmetine kavuşacak. Uf, ne güzel hasar veriyorum. Tek yedi hack dedi. <laughs> Sü. Oğlum bir takım daha varmış la. Harun 15 enerjim var, ölmemen lazım. Tamam, ben onu sıkıştırıyorum burada. Her taraf adamlarla dolu.
I'm just a kid.
Uf. Güzel. Ulti de basacağım. Hop. Güm. Güm. Oy.
Spooky.
Manyak hasar verdik arkadaşlar. Gus'a biraz ön yargılıydım. Ama fena karakter değilmiş. Fena karakter değilmiş. İkinci maçımızda yeniyoruz. Bakalım video belki yarım saat sürecek. Belki bir saat. Belki de bu el sonudur.
Here we go again.
Hızlı bir şekilde bam bam bam. Bam. Bir kutuyu aldık. Harun Bey de orada hemen iki kutu indirdi. Hızlı bir şekilde ortaya geçelim. Oo, bu kutuları bizim almamız lazım Harun. Tamam, bir tane aldık. Bekle bekle. Adamla beraber alırız. Hiç sıkıntı yok. Sen neyse. Öldürdüm birini. Gelmen lazım ama tek kaldı adam zaten. Yukarıdan indir.
Who is frightened now?
Çok güzel, çok güzel. Şu an bizi alabilecek bir adam yoktur bence oyunda. Neyse, tamam. Son ikiye kaldık zaten. B'de kaç varmış? 6. Onlarda da 6 var. Sen istersen bekle burada.
Güzel.
Hey, I'm just a kid.
Kalkanı açtım. Kalkanı açtım. Hiçbir şey yapamaz. Adamın böyle içinden geçerler.
I really hope Spike is watching this.
Üçüncü maçımızda kazanıyoruz. Çok güzel.
Here we go again.
Ay, yanlışlıkla çıktık. Hemen diğer maçımıza geçelim arkadaşlar. Evet, devam ediyoruz.
Come on, Spooky.
Bam bam bam. Hemen onu aldık. Bam bam bam. Onu da sen alırsın. Benim şarjör de olsun. Güm güm güm.
Wow, I'm in the lead.
Onu öldürdük. Güzel güzel. Gus'un iyi yanı mermiyi bayağı uzağa atabiliyor arkadaşlar. Çok güzel, çok güzel. Hemen şuradan şunu alıp kaçalım. Etrafımız düşmanlarla dolu. Çok iyi.
Stop looking at me. Good for me, bad for you.
Çok güzel. Ama enerjiler boşa gitti ya. Aha, birine vurdum. Şans eseri birine vurdum.
You made it, Spooky.
Çok iyi. Kankası nerede onun? Kaçıyor mu? Tamam. Son dokunuşu yapacağım ona.
Abi bana da atabiliyorsun şimdi.
Kendime attım burada, yoksa mefta alıyorduk. Tamam, o tek yumruk, tek yumruğu yedi. Ama bom bili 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 bom. Bom bom bili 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 bom.
Maybe I'll get to meet Spike.
Adam şurada. Ne oldu ya? Tamam, sen intikamını aldın ondan. Ha! Ta ta ta. Arkadaşlar yine manyak hasar vermişiz. Manyak bir hasar vermişiz.
Words aren't always enough.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir sonraki maçımıza geldik. Çok güzel ilerliyoruz şu an. Kaç tane yendik bilemiyorum, artık yorumlara yazarsınız. Bayağı bir maç aldık ama. Ben ortada şu an kutu alıyorum. Bir kutuyu aldım.
Çaldı ya.
Şu an Frank benim üstüme doğru geliyor.
Space train.
Sıkıştır yukarıdan. Yukarıdan sıkıştır.
Right now.
Çok güzel. Frank'in arkadaşı kaldı büyük ihtimalle. Onda da alt enerji vardı. Yo, farklı bir takım. Tamam. Çok. Aa. Vur, vur aslanım, vur. Canı doldurmaması lazım. Aa, önüne geçti.
What was that?
Hayır, altıma sıçtım. Çok iyisin Harun. Sıkıştır. Sıkıştır. Tamam, bir enerji daha geldi oradan. Çok iyi. Bam! Bam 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 bam. İşte bu be. İşte bu.
I really hope Spike is watching this.
Çok iyi arkadaşlar. 5. galibiyetimiz büyük ihtimalle. Yine tam hesaplayamadım. Video sonu bakacağız artık. Full win'le devam ediyoruz. Video bayağı uzun olacak gibi. Formu yakaladık. Gus'la Tara da bayağı uyumlu oldu. Harun, orada iki tane var. Hemen sen oraya dön.
You scared me.
Tamam. Onları aldın mı sen? Geliyorum.
What was that?
Etraf çok sıkıntılı şu an. Çok güzel, çok güzel. 8 enerjiyle başladık. Hemen buradan düşmanları hiç rahat bırakmamamız gerekiyor. Tamam. Enerjiyi buradan kaptık. Muazzam ilerliyoruz şu an. Ulan burada bir mermi değdiremedik ya. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şurada bir adam var. Şurada bir yerde pusuyor olması lazım. Aynen. Çıktı. Kalkanı bastım. Gel buraya. Zınk zınk. İki vuruş. Devam ediyoruz arkadaşlar. Müthiş bir galibiyet daha aldık. Çok güzel ilerliyoruz. Bir yandan da bayağı kupa kastık. Rakiplere de bakmıyoruz. Kim olursa olsun bam bam bam. Birinci kutumuzu aldık.
Şunları uzaktan uzaktan darlayacağım. O ne ya? İkisine de çarpmıyor mermiler.
What was that?
Güzel. Bir mermi yedi. Hop 2. Hop. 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 Kalkanımı bastım.
You didn't have to do
Bam! Neredesin Harun şu an? Adam enerjileri topladı ya. Bu maç biraz sıkıntılı olacak arkadaşlar. Son maç olabilir. Video bitebilir.
Come on, Spooky.
Güzel doğdum. Biraz temkinli oynamamız lazım. Ultini güzel sakla Harun. Harun bunu darlamak lazım da. Adam kaçıyor ya. Refleksleri kuvvetli adamın. Atamıyorum, atamıyorum.
Orada adam var. Aşağı.
Atamıyorum ya. Ya adam...
Who's frightened now?
Bak uzaktan vuruyor ya. Abi çok... Abi gidin ya. Ultin olsa Harun seni zıngılatır o. Bak o kadar adam var. Gelmiş bana vuruyor ya. Şimdi götten yiyeceksin. Şimdi götten yiyeceksin. İyi ilerledik ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Videomuzun burada sonuna geliyoruz. Allah'a emanet olun.